Uçuç Böceği. Bir varmış bir yokmuş. Masal kahramanları çokmuş. Devler, ejderhalar varmış. Fakat bunlar arasında uçuç böceği yokmuş. Gel zaman git zaman uçuç böceği de masal kahramanlarının arasına katılmış. Az uçmuş, uz uçmuş. Bir süre nereye konacağını karar verememiş. Uçuç böceği dereleri tepeleri aşmış, kelebeklere yarışmış, çiçekleri salamlamış. Sonunda Ayşe'nin eline konmuş. Ayşe çok sevinmiş. Uçuç böceğim, yarın düğün olacak. Annem sana terlik papuç alacak diye şarkı söylemiş. Şarkıyı dinleyen uçuç böceği neşesinden yerinde duramaz olmuş. Ayşe'nin alacağı terliklerin, papuçların hayalini kurmuş. O sırada yakınlardan bir uçurtma geçiyormuş. Uçuç böceği olur da uçmadan durabilir mi? Pabucu terliği unutup uçurtmanın üzerine zıplayıvermiş. Uçurtma yükselmiş, uçuç böceği yükselmiş. O gün uçurtma günüymüş. Rengarenk uçurtmalar gökyüzünde buluşmuş. Kuşlar da yarışıyorlarmış. Biraz sonra rüzgar esmiş, uçurtmayı koparmış ipinden. Uçurtmanın sahibi olan çocuk bu duruma çok üzülmüş. Uçuç böceği ise sevinmiş. Uçurtma uçmuş, uçuç böceği uçmuş. Bulut bulut, yıldız yıldız uçmuşlar. Yıldızları, gezegenleri uzaktan seyretmişler. Sonra ne mi olmuş? Uçurtma uçuç böceği uçmaktan yorulmuşlar. Bir sabah süzüle süzüle alçalmaya başlamışlar. İki arkadaş yemyeşil ormanları, serin suları olan bir yere inmişler. Onları çobanlık yapan bir çocuk bulmuş. Çobanın şimdiye kadar bir uçurtması olmamış. Onun sevimli kuzucukları varmış. Uçurtmayı bulunca sevinci kat kat artmış. Koyun yününden ip yapıp uçurtmaya bağlamış. Çocuk uçurtmayı kırlarda neşeli bir şekilde uçurmuş. Kuşlar, kelebekler peşinde takmış.